Merhaba, ikinci bölüme hoş geldin. Bugün, para ile olan duygusal bağını dönüştürmeye odaklanacağız. Para sadece maddi bir araç değil, aynı zamanda duygularımızın, korkularımızın, beklentilerimizin enerji yansımasıdır. Eğer para ile ilgili korku, kaygı, yetersizlik ya da suçluluk duyguları taşıyorsan, bu enerjiler frekansını düşürür ve bolluğun akışını engeller. Şimdi bu negatif duyguları tanıyacak ve onları dönüştüreceğiz. Derin bir nefes al, gözlerini kapat. Para ile ilgili hangi duyguları hissediyorsun? Korku mu, endişe mi, yoksa yetersizlik mi? Onları nazikçe kabul et, reddetmeden, yargılamadan. Şimdi, bu duyguların yerine sevgi, güven ve bolluk duygusunu koymaya niyet et. Ben bolluğu hak ediyorum. Para benim dostumdur. Her şeyin kaynağı olan evren bana bolca verir. Bu niyetlerle enerjini yükselt ve bolluğun sana akmasını davet et. Hazırsan, devam edelim.